Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Bugün bezelye yemeği yapacağım. Epeydir yapmadım çünkü. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum doğramaya. Burada gördüğünüz gibi soğanım var, sarımsağım var, patates, havuç. Bu malzemeleri kullanacağım arkadaşlar. Bir miktar da et kullanacağım. Sarımsaklarımı şöyle alayım. Tamamdır. Patates. Bezelyem buzluktaydı arkadaşlar. Yazdan koymuştum. Onları kullanacağım. Bir miktar da etim var. O da kavruldu. Biraz kavurdum. Malzemelerini koymadan önce. Etin malum iyi pişmesi gerekiyor. Ben de düdüklü tencerede yapıyorum. İyi pişmesi için. Böyle yani. Evet, havucumuza sıra geldi. Havuçtan da biraz doğrayalım. Tamamdır. Bu kadar havuç yeterli. Tamamdır. Şimdi bunları tencereme döküyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tencerem içinde etlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini birden kullanıyorum arkadaşlar. Olduğu için. Şimdi hepsini birden böyle karıştırıyorum. Etlerim de bayağı kavruldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Bunları biraz kavuruyoruz. Ardından da bezelyemi koyuyorum arkadaşlar. Etim bayağı pişti çünkü. Bezelyeler. Bismillahirrahmanirrahim.
Sarımsak, havuç, patates, soğan. Böyle güzel bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Buzluğuma yıkayıp temizleyip koyduğum bezelyeleri şöyle. Boy yüksek olduğu için görünmüyor. Şöyle altını biraz daha açayım. Salçasını koyuyoruz. Şöyle salça, tuzunu koyuyoruz. Düdüklü malum. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Çok az miktarda da pul biber kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle çok az pul biber koydum. İsteyen tabii ki ilave edebilir. Ben şöyle iyice karıştırayım. Şimdi suyunu koyuyorum arkadaşlar. Böyle altı açık. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha su ilave etmem gerekiyor. Üstüne çıkana kadar suyunu ilave ettim. Karıştırıyorum şöyle suyuyla birlikte, suyu, salçası hepsi. Bakalım salça iyi. Az bir şey ilave edeyim. Et olduğu için biraz daha olması gerekiyor. Evet. Tamamdır. Şimdi düdüklünün ağzını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bezelye yemeğim pişti. Böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.